bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Çanakkale'de doğdum. Ailemiz Çanakkale'ye Buhara'dan gelmiş. Annem ve babam birbiriyle akraba çocuklarıdır. Dolayısıyla e, kökenimiz Buhara olmuş oluyor. Buhara'dan e, kafile Arap halayıklarla beraber gelmiş bizim o taraflara. Bizim ailemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin soyundan imiş. Buhara'ya Hicaz'dan gitmişler demek ki. Ben üç yaşındayken e, babam Hafız Necati bizi okutmayı çok istediği için Çanakkale'den aldı, İstanbul'a getirdi. Ve ben bütün tahsilimi İstanbul'da yaptım. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite. Üniversite İstanbul Edebiyat Fakültesi benim mezun olduğum bölümü Arap Dili ve Edebiyatı, efendim İran Dili ve Edebiyatı bölümüdür. Ee, tabii İslam Tarihi, Sanat Tarihi bölümlerini de bitirdim. Sonra bin dokuz yüz altmış yılında e, bizim profesörümüz Ahmet Ateş Bey beni ısrarla üniversitede kalmaya teşvik etti. Yanımda benim kadrom yok ama senin mutlaka üniversitede kalman lazım dedi. Ve ben istemiyordum ama Ankara'ya gönderdi beni. Böylece Ankara İlahiyat Fakültesi'ne, yani annemden babamdan ve İstanbul'daki muhitimden kopmuş olarak gitmek istemiyordum. Ankara İlahiyat Fakültesi'ne asistan olarak girdim imtihanla tabii. İmtihanı kazanıp girdim. yirmi yedi yıl Ankara İlahiyat Fakültesi'nde hocalık yaptım. Benim kürsüm edebiyatla ilgili bölümüydü e, İlahiyat Fakültesi'nin. Amacı İlahiyat Fakültesi'nde yetişecek olan din adamlarına bizim Osmanlı hurufatıyla e, yazılmış olan eserleri okuyup anlama ve Osmanlı dini edebiyatını tanıma yeteneğini kazandırmaktı. Çeşitli isimler almıştır benim kürsüm, benim başkanlık ettiğim bölüm. Efendim en son ismi Türk İslam Edebiyatı bölümü idi ve ben orada efendim doktoramı, doçentliğimi, profesörlüğümü aldım. yirmi yedi sene hizmetten sonra. Bu arada tabii yan görevler oldu. Yükseliş Mimarlık Mühendislik Özel Yüksek Okulu'nda derslerim vardır. Sakarya Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi'nde derslerim oldu. Türk Dili ve Edebiyatı ve Hitabet, Kitabet üzerine konuşmalarım oldu. Çeşitli efendim çalışmalarım oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında biraz sıhhi sebeplerle, bizim hanımın sıhhati Ankara'da pek iyi olmuyordu. Biraz da hocamız Mehmet Zahid Efendi Kaddesallahu Sırrahül Aziz bize bir tasavvufi görev emretmiş olduğu için onu daha güzel yürütebilmek maksadıyla